Bu bebek iki kez doğarak tıp literatürüne girdi. İngiltere'de yaşayan Lucy ve Adam çifti çocuk sahibi olmanın mutluluğunu yaşarken duydukları acı haberle yıkıldı. Hamileliğinin 12. haftasında yapılan rutin kontrolde 32 yaşındaki Lucy'nin yumurtalık kanseri olduğunu öğrendiler. Doktorlar, kanserli hücrelerin alınması için doğuma kadar beklenemeyeceğini söyledi. Lucy'e hamileliği nedeniyle kapalı ameliyat yapılamıyordu. Cerrah Hooman Soleymani Majd ve ekibi sıra dışı bir operasyona karar verdi. Lucy, hamileliğinin 20. haftasında ameliyata alındı ve rahmi içindeki bebekle birlikte vücuttan çıkarıldı. Cerrah Majd bu sırada kanserli dokuları temizledi. Rahim ameliyat boyunca uygun sıcaklıkta tutuldu ve bebeğe kan ile oksijen akışı sağlandı. Kalp atışı sürekli takip edildi. Lucy'nin ameliyatı çok başarılı geçti. Rahim tekrar vücuda yerleştirildi ve hamileliğin devamı sağlandı. Bebek Rafferty, Ocak ayında sağlıklı bir şekilde dünyaya gözlerini açtı. Lucy ve Adam çifti, yaşadıkları zorlu sürecin ardından bebeklerine kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor.